Selamünaleyküm. Komşuluk hakkı ve fakirlere iyilik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimize göre üç türlü komşu varmış. Ee, birinin bir, öbürünün iki, diğerinin üç hakkı var. Ee, komşusu üzerinde üç hakkı olan komşu, akrabadan olan komşudur. Ee, onun biri Müslüman olmasıdır, diğeri komşuluktandır. Ee, e, üçüncüsü de akrabalıktan ileri gelen e, komşu olduğu için üç hakkı vardır. E, komşu üzerinde iki hakkı olan komşu ise Müslüman olan komşudur. Onun komşusu üzerinde biri Müslüman olmaktan, diğeri de komşu olmaktan ileri geldiği için iki hakkı var. Ee, komşusu üzerinde tek hakkı olan komşu ise Müslüman olmayan komşudur. Teberani. Peygamber Efendimiz e, komşularımıza iyi davranmamızı istiyor. İyi davranın ki Müslüman olduğunuz görünsün diyor. İmam Gazali der ki kıyamet günü ilk defa komşular hesaplaşacakmış. Peygamber Efendimiz'e şikayet gelir. Derler ki falan kadın gündüzleri oruç tutuyor, geceleri nafile namaz kılıyor. Fakat komşularını çok rahatsız ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun cehennemlik olduğunu söylüyor. Komşuluk hakkı sadece komşuyu rahatsız etmemekle bitmez. Onun eziyetine katlanmak da gerekir. Buna göre komşusunu rahatsız etmemek komşu hakkını ödemeye yeterli değildir. Hatta komşunun eziyetine katlanmak da yetmez. Onun ile mutlaka iyi geçinmek, iyilik ve yardımda bulunmak gerekir. Bildirildiğine göre kıyamet günü fakir komşu zengin komşusunun yakasına yapışarak "Ya Rabbi, bana neden yardım etmediğini ve neden kapısını yüzüme kapattığını bu adama sor" diyecekmiş. Evimizde yemek yaptığımızda kokusu komşuya gitmesin diye camları kapalı tutarız. Komşuluk hakkını ancak Allah'ın rahmetine mazhar olanlar komşu haklarının üstesinden gelebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyelerde bulunuyor. Tencere kaynatırken, yemek yaparken yani suyunu çok koyalım. Komşularımızdan bir e, aileye onun bir kısmını vermemizi tavsiye ediyor.